Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyi diyelim, iyi olalım. Ee, sabah doktora gittim. Neyle konuya başlayacağımı bilemedim. Sabah doktora gittim. Şimdi doktordan çıktım. İki dakika bir şeyler aldım. Eve geldim. Şimdi size ne olduğunu anlatayım. Benim kaç gündür Ee, böyle sol tarafımda böyle buramda bir ağrı var. Ama aynı şekilde bazen sağ tarafımda da bu şekilde oluyor. Ama böyle bayağı bir sancı yani. Salı günü hatta ben iş yerinde o kadar zor çalıştım ki hatta öğlen böyle ablamla falan konuşurken dedim ki ne yapsam acaba, çıksam doktora mı gitsem, hoş şu an doktora gitsem de pek bir şey yapmayacak falan diye. Neyse zar zor ben salı günü çalıştım. Çarşamba günü hadi izinliyim, dinlenirim falan filan diye şey yapmadım. Doktora gitmedim ama yok, sabah kalktım. O kadar kötüyüm ki yani başımın ağrısı ayrı, midem ayrı yanıyor böyle, midemde bir yanma var, sağ sol tarafımda bir ağrılar var ama böyle anlam veremiyorum. Nasıl anlatsam onu da bilmiyorum. Her neyse sabah doktora gittim, anlattım böyle böyle diye, idrarımı aldı, baktı. Ondan sonra ultraşal, e, ultraşal yaptı. Ultrasonla baktı bir her yerime. Çok şükür hiçbir şey yokmuş ama büyük bir ihtimalle sırtından geliyor dedi. Beni ortopediye yolladı. Ee, aynen kağıt verdi. Ortopediye gidip arayıp termin almam gerekiyor. Büyük bir ihtimalle tabii böyle hep oturarak çalıştığım için bir zaman sonra zaten her eve geldiğimde sırtım belim ağrıyor. Hep oturmaktan. Büyük bir ihtimalle o şey de olabilir dedi. Sen bir ortopediye git dedi. Ama çok şükür işte Blinddarm'da, apantisinde falan hiçbir şeyin yok dedi. Her şey sağlam yani güzel duruyor dedi. İdrarında da bir sorun yok dedi. Sevindim çünkü gerçekten kaç gündür kafaya taktım. Dedim Allah'ım taş mı var acaba, yoksa ne bileyim apantiste mi bir sorun var, bir şey mi var diye bir kendi kendime bir şey yaptım. Her neyse gittim doktora. Çok şükür bir şey yok ama şimdi iki gün istirahat yazdı. Bol bol dinlen, su falan içmeye çalış. Hani sıcak bir şeyler iç ee, dedi. Bakalım bu şekilde. Şimdi sizlere şöyle kısaca hemen aldıklarımı bir göstereyim. Şöyle beyaz peynir aldım. Zeytin aldım. Havucum yoktu. Havuç aldım. Şöyle iki çeşit peynir aldım. Böyle birisi otlu. Hmm, otlu paprikalı. Bir tane de şöyle normal. Daha sonra çilekler Angebot'taydı. Şöyle iki tane çilek aldım ve bayağı da güzel duruyorlar. Daha sonra şöyle İtalyan ekmeği e, kestirdim orada fırında. Aşırı lezzetli oluyor. Çok seviyorum bu ekmeği. Şimdi de evde olunca dedim ki alayım, kahvaltıda falan yenilir. Daha sonra şöyle makarna aldım. Ee, şöyle bir Eisen suyu aldım. Şu an niye netleşmiyor? Neyse. Bundan aldım. Şöyle bir tane yani yarım kereviz aldım. Böyle kerevizi güzel bir çorba yaparım diye. Ve orada görünce canım çekti dedim öğlen kahvemle falan. Bu Quarkbällchen böyle şekerli simtli Ekmek yani şey, ekmek değil de işte lokumun, bizim lokmamızın tatlı versiyonu. Güzel oluyor. Bir, bir tane de bundan aldım böyle. Kahveyle falan sonradan yerim diye. Bu şekilde aldıklarım. Şimdi ben bir kahvaltı hazırlayayım kendim. Öyle çok großartig bir şey hazırlamayacağım. Ekmek yağlayıp belki bir çay demleyebilirim. Şu an çay içesim var. Bu şekilde bakalım. Günümüze başladık. Bugün kar yağıyor bir de. Sabah kalktım doktora giderken bir baktım arabanın üzeri bembeyaz. Sizlere video çektim hatta. Doktora giderken, doktordan geri dönerken hatta. Böyle bembeyaz her yer, çok güzel ve iki gün boyunca kar yağacak gösteriyor. Yani inşallah yağmur yağmazsa bunun üzerine baya baya bir kar göreceğiz bu sene. Çok sevindim, şu an dışarı bakıyorum hala böyle beyaz ve çok güzel duruyor. Yüzüm falan o kadar beyaz plasım ki gerçekten zor ayakta duruyorum. Neyse, daha fazla lafı uzatmayayım ben. Bir çay falan demleyeyim, bir kahvaltı hazırlayayım. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz.
Merhaba Tarık. Aa, hoş geldin. Gerçekten kusura bakma. Seni kusura bakma. Onca işin arasında bizi ilgilendirip buralara kadar geldiniz. Ee, ben de bir çay rica edeyim ama açık olsun. Salih'in mahkeme bugün öğlen. Barış'la uzun uzun konuştuk. Elimizde kendimizi kurtaracak bir sürü detay var. Fakat Barış verdi. Barış verdi. Ve sadece Sarp'ı verdi. Kız ayrılmak isteyince Sarp sınırları aşmış ve kızı sıkıştırmış. Bu senin anlayacağın çok ilginç bir tarif. Barış hesaplarını olmuş.
Akşam geldik. Sana bir merhaba diyeyim dedim ama sen bir şeyler getirdim. Ben ama bu kaptan Allah gecinden versin hoca. Hepimiz bir gün gideceğiz. Daha kapı çakanı görmedik. Bak sayılı gün geldi işte. Bacımın eşyalarını taşıyalım diye geldik. He, dükkan tezgahı onu bekler. Size kolay gelsin. Gerçekten kolay gelsin.
Arkadaşlar şöyle <clears throat> bulaşıklarımı yıkadım. Ve şöyle e, şey ocağa yeşil mercimek çorbası yaptım. Ama bu normal bizim Türk e, usulü değil. <clears throat> Yapım aşamasını gösterdim. Bu çorba en son piştiğinde böyle bayağı bir e, koyu bir kıvam olacak. Normal bizim bildiğimiz böyle cıvık bir şey olmayacak. En son piştikten sonra içine sosis ilave ediyorsunuz. Bu böyle bir Alman yemeği, Alman çorbası.
Ee, <clears throat> canım da acayip böyle internette dolanırken çorba yapacaktım. Ne yapsam bilemedim. Bunu gördüm. Canım çekti. Ne zamandır yapmamıştım. Sosislerimi de minik minik doğradım. Dediğim gibi bu piştikten sonra e, sosislerimi içine ilave edip böyle bir on beş yirmi dakika tekrar bir kaynatıp ondan sonra çorbamız bitiyor. Size en sonki halini de göstereceğim inşallah. Bu şekilde bakalım. Azıcık bir işlerim vardı, onları hallettim. Yani mutfaktaki işimi hallettim. Burada bir şey kalmadı. Ee, oturma odasında zaten bir işim yok. Şimdi yine uzanıp dinleneceğim. Hatta ve hatta şurada bir su kaynatayım. Aynen, su kaynatıp da şey yapayım. Kendime ee, ballı, limonlu, <clears throat> zencefilli bir çay yapayım. Hem boğazlarım da birazcık yumuşasın. Bayağı bir ağrıyor onlardan. Yani boğazım da ağrıyor onlar da derken. Şöyle dur, şurada limonum var. Şey yapayım sizlere şöyle. Bu ço- bu çorba demişim. Bu su, e, çay iyi geliyor gerçekten. Acayip ben severim. Şöyle bardağımızı da çıkaralım. Şimdi limonumuzu sıkıyoruz birazcık içine. Ondan sonra ben bu limonu zaten yıkamıştım bu arada. Şey yapmayın yani. <clears throat> Yıkayıp da buzdolabındaydı. Böyle üç beş parça koyuyorum. Daha sonra <clears throat> ay boğazımda bayağı şey bak. Ee, zencefilimi böyle ince ince doğrayacağım. Daha birazcık daha yapabilirim. Şöyle. Azıcık daha yapalım, dur. Normalde zencefil sevmem. Ee, şey yapmam ama böyle hasta olduğum zaman kış aylarında da kullanırım. Ee, eksik et, etmem evden. Şimdi böyle koyduk bunları. Daha sonra içerisine <clears throat> şöyle bir tatlı kaşığı bal ilave ediyorum. Bunu ilk önce böyle güzelce ne bir karıştırıyorum. Şöyle bir birbirlerine yedireceğim. Tamam. Şimdi üzerine kaynar suyumu koyuyorum ve birazcık şöyle bir üç beş dakika dinlendirip, yani bir böyle çekmesine fırsat <laughs> verdikten sonra da güzelce bunu bir içeceğim.
Ee, bir boğazlarım da bir yumuşasın. İnşallah şifa olur. Bu şekilde bakalım. Bugünkü menümüz bu. Dünden zaten yemeğim vardı. Ee, az bir şey o da arttı. Onu buzdolabına kaldırmıştım. Ee, bugün yemesem bile zaten yarın da yenilir. Onunla hiçbir şey olmaz. Ama bugün şimdi böyle birazcık da hasta olduğum için e, çorba içmek istedim. Çorba da her zaman iyi geliyor. Bu şekilde şunları da bir kaldıralım. Ve içeri geçip çorbanın altını kapattım. Sosisleri ben ilave ettim. Şöyle on beş dakikada bu şekilde kaynattım. Ve yemeğim, çorbam hazır. Belki bunu çoğunuz beğenmeyebilir, e, olabilir, anlayabilirim. Çünkü herkesin damak zevki de farklı ama ben seviyorum. Dediğim gibi bu böyle, bu böyle bir Alman yemek çorbası. Sulu yemeği çorbası diye geçiyor. Ben de seviyorum gerçekten. Yani hep yapmasam da böyle arada bir nadir yaptığım oluyor. Şöyle birazcık alalım. Birazcık su koyalım. Hı. Tamam. Yemeğimiz tamamdır. İnşallah şifa olur. İçine tavuk suyum da vardı. Buzlukta, ondan da koydum. Bu şekilde bakın. Böyle cıvık bir şey değil. Biraz böyle bayağı koyumsu bir kıvamı oluyor. Ve artık ben bir karnımı doyurayım. Saat şu an dört falan oldu galiba ya. Üç buçuk dört civarı. Vallahi ben yatak odasında yatmaktan sıkıldım. Ben böyle çok yatak odasında veya yatan, yatmayı seven birisi değilim. Ee, şimdi bir kalktım, bir duş falan aldım. Şöyle bir kendime geldim. Ee, yatak odasından oturma odasına taşınayım dedim. Buraya yatak yaptım. Yatak yapılıyor biliyorsunuz ki benim koltuğum. Altına yine battaniye serdim. Yorganımı getirdim. Şimdi televizyonu da açtım. Birazcık da burada yatacağım. Vallahi ya dediğim gibi yatak odası böyle bir boğdu beni. Şimdi ama ilk önce kendime bir kahve yapmak istiyorum. Bugün sabah kahve içmedim. Böyle hasta olunca kalkar kalkmaz kahve içemiyorum. Niye bilmiyorum ama hani ilerleyen saatlerde genelde içerim. Ama şu an böyle bir duş da aldım, bir kendime geldim. Yani bir insana dönüştüm <laughs> şu an. Gidip birlikte bir kahve yapalım.
Evet arkadaşlar, vallahi artık geç bir saat oldu ve ben artık e, bir uyanıp uyandığım için artık yatağa geçme kararı aldım. Buradan kalktım. Şimdi yatak odasına geçeceğim. Ama geçmeden de sizlere bir kapanış yapayım dedim. Umarım bu vlogumu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.